Aşk-ı Memnu, yasak aşk ve toplumsal değerler çerçevesinde insan ilişkilerini irdeleyen bir romantik drama romanıdır. Halit Ziya Uşaklıgil'in Aşk-ı Memnu adlı romanı, Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinde İstanbul'da Boğaziçi'nde yaşayan zengin bir ailenin çevresinde geçer. Roman, Adnan Bey adlı varlıklı bir dul ve genç eşi Bihter'in hikayesini anlatır. Bihter, kocasının yeğeni Behlül ile tutkulu ama yasak bir ilişkiye başlar. Bu ilişki, toplumun ahlaki değerleri ve bireylerin kişisel arzuları arasında bir çatışma yaratır. Bihter'in Behlül'e olan tutkusu giderek büyür. Ancak ilişkileri gizlilik içinde sürdüğü için herkes üzerinde büyük bir gerilim oluşturur. Aşk, ihanet ve vicdan azabının iç içe geçtiği bu hikaye, trajik bir sonla sonuçlanır ve bireysel tutkuların toplumsal değerlerle çatışmasının yıkıcı etkilerini gözler önüne serer. Siz bu kitabı okudunuz mu? Düşüncelerinizi yorumlara yazınız.